Dankek ıslak kek kanepeleri 16 adet. Malzemeler: 2 paket Dankek ıslak kek, 1,5 su bardağı süt, 2 adet yumurta sarısı, 5 çorba kaşığı toz şeker, 3 çorba kaşığı nişasta, 3 çorba kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 adet muz, 1 adet kivi, 3-4 adet çilek. Önce kremayı hazırlayın. Süt, yumurta sarısı, şeker, un, nişasta ve vanilyayı bir kaba alıp hiç pütür kalmayana dek iyice çırpın ve sürekli karıştırarak koyulaşana dek pişirin. Ocaktan alıp karıştırarak soğutun. Dankek ıslak kekleri 8 eşit parçaya bölüp 16 parça elde edin. Meyveleri dilimleyin. Hazırladığınız kremayı sıkma torbasına aktarın ve kanepelerin üzerine sıkın. Meyve ekleyerek servis yapın. Afiyet olsun.